Merhabalar, bugün Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi önemli bir hak ihlali kararı verdi. Türk vatandaşı Yasin Özdemir'in uğramış olduğu bir hak ihlali kararı bu. Her ne kadar bu hak ihlali kararı bir sosyal medya paylaşımı üzerinden işte terör örgütünü övmek, suçluyu övmek türü bir yargı kararının ihlali olmuş olsa da kararın detaylarında önemli ipuçları veriyor bize bu karar. Şu temel kaideyi baz alıyor. Kanunda tarifi olmayan hiçbir suç asla cezalandırılamaz, hiçbir suç için ceza istenemez deniyor. Yani kısacası şunu demeye çalışıyor, şunu diyor. Sarma sarmak, kermes düzenlemek, Kur'an okutmak, yurtta belletmenlik yapmak, okulda idarecilik yapmak, okulda çalışmak, Zaman Gazetesi'ne abone yapmak, Bankasya'da efendim hesap açmak, işte mahkum ailelerine yardım etmek, yok yeniden yapılanmak suretiyle bilmem ne yapmak, çocuklara, öğrencilere ev bulmak vesaire türü türlü türlü aptalca suçlamaların hepsinin yersiz olduğu ve bunların bunlar için cezalandırma istenemeyeceği çok açık bir şekilde ifade edilmiş oluyor. Bu konularda yargılanmışsanız ve şiddet içeren bir fiiliniz ya da şiddeti öven bir fiiliniz yok ise, hakkınızda eğer bir dava dosya hüküm kurulmuşsa bunlar kaldırılacak demektir. Peki ne zaman olacak? Yani daha Kavala'yı serbest bırakmadılar, Demirtaş'ı serbest bırakmadılar. Bize mi sıra gelecek? Elbet bir gün buna da sıra gelecek. Bu kadar davalar üst üste geldikçe, bu baskı oluştukça önemli olan bu konuda inatla, azimle mücadele edip bu haklı durumu sonuna kadar savunmak. Yani bir gün haksızlıkla mahkum edilenlerin çıktığını ve onları mahkum edenlerin de sanık sandalyesine oturduğunu hep beraber göreceğiz. Onun için hukuka bir an önce herkesi uymaya davet ediyorum.